Değil mi baba?
Ölüm gibi geliyor. Gitmek istiyorum işte. Gitmek istiyorum. Her şeyi unutmak, kendimi de unutmak istiyorum.
O senin hayalini kurduğun şeyler, bulduğun yollar var ya, senin yaptıklarının sonucunda ben artık Cihan'ı seviyorum.
Uzak şehirde dengeler yeniden sarsılmak üzere. Deniz, kalbinin yönünü çoktan seçmişken, geçmişin karanlık bir kapısı aniden aralanıyor. Boran'ın beklenmedik hamleleri, sadece Alya ve Cihan'ı değil, küçük çocuğun dünyasını da alt üst edecek. Deniz'in Cihan'a duyduğu o masum bağlılık, dışarıdan bakıldığında bir sevgi gibi görünse de Boran için açık bir tehdit. Çünkü oğlunun kalbi, hiç beklemediği birine çoktan alışmış durumda. Ve Boran bu bağı koparmak için görünmez bir savaş başlatıyor. Fısıltılar, gizli planlar, yönlendirilen duygular. Boran, Deniz'i Cihan'dan uzaklaştırmak için her yolu denemeye kararlı. Üstelik tek hedefi bu da değil, Alya ile Cihan arasındaki bağı zayıflatmak, aileyi parçalamak ve eski düzenini geri almak istiyor. Ama hesaba katmadığı biri var, Cihan. Ailesini bir anda geri almaya çalışan bir adama boyun eğmeye hiç niyeti yok. Boran'ın gölgesinin evlerine düşmesine izin vermeyecek. Boran, kontrolü tamamen yitirdiğinde son çare olarak babası Ecmel'e gidiyor. Onun yardımını istediğinde artık geri dönüşü olmayan bir yolun kapısı da açılmış oluyor. Şimdi tek soru şu. Bu savaşın sonunda aileyi kim ayakta tutacak, kim yok edecek?